Covid-19 önlemleri kapsamında ikinci kez uygulanan 48 saatlik sokağa çıkma yasağının son günü sakin geçti. İstanbul'da vatandaşlar yasağa uydu. Milyonlar evinde kaldı. Hal böyle olunca kalabalığına alıştığımız caddeler ve sahiller boş kaldı. Trafiğin pazar günleri yoğun olduğu köprüde ise bu görüntüler vardı. Turistlerin gözde mekanlarından Eminönü de boştu. Yasak nedeniyle sabah ve akşam saatleri haricinde iptal edilen vapur seferleri İstanbul Boğazı'nın müdavimleri olan Yunusları sevindirdi. Yunuslar bu durumu fırsat bilerek Eminönü sahil kenarına kadar geldi. Denize dalıp çıkarak adeta görsel şölen yaşattı. Başkentte de yoğunluğun olduğu meydanlar güvercinlere kaldı. Ankara Emniyeti de görev başındaydı.
48 saatlik sokağa çıkma yasağı ile birlikte başkentte sessizlik hakimdi.
Yasağın ikinci gününde İzmir Konak Meydanı da böyle görüntülendi. Samsun'da ise yasak sadece sokakları değil karayollarını da boşalttı. Yaz aylarında akla gelen dondurmanın merkezi Kahramanmaraş'ta yasağın son gününde sessizliğini korudu. Her yıl milyonlarca turisti ağırlayan Antalya ve Muğla'da sokakların yanı sıra dünya ünlü sahiller de boş kaldı. 30 büyük şehrin yanı sıra yasağa dahil olan Zonguldak'ta da yaya ve araç trafiğinin en yoğun olduğu Gazi Paşa ve Milli Egemenlik Caddesi ile Madenci Anıtı önünde sessizlik hakim oldu. Adana Emniyeti yasağın ikinci gününde de havadan ve karadan denetimlerine devam etti. Yasağa uymayan vatandaşlara cezai işlem uygulandı. Ekipler sık sık anonslarla vatandaşları uyardı.
Koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Havaların ısınması bizleri yanıltmasın. Salgın tehlikesi geçmiş değil. Evlerde kalmaya ve tedbirlere uymaya hep birlikte devam edelim.
2 günlük sokağa çıkma yasağı bu gece itibarıyla sona erecek.